Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. İlk önce ne yapıyoruz? Dibindekileri alıyoruz. Dibindekileri alalım arkadaşlar. Dibinde olmasın artık. Dibindeki şeyler bunlar tamam. Şimdi dibinden bak. Evet, şimdi bu aşımıza gelelim. Bu aşıyı ne yapıyoruz? Bak bu aşı da çok değil. Bundan bir 40 santim kadar hep alıyoruz arkadaşlar. Bak. Bak. Bu şekilde arkadaşlar. 30-40 santim bundan hep alıyoruz arkadaşlar. Bu çünkü biraz daha açılması lazım bunun şeyi. Dalları. Bunları yeni sene biraz daha değiştireceğiz. Aşılarımızı şöyle. Sert kesim yok arkadaşlar. Sert kesim çok balatır yapar. Verim yapmaz. Çok balatır yapar arkadaşlar. 10 santim. Evet. Evet. Uçlarını almak lazım. Uçlarını almazsanız arkadaşlar habire yukarı çılgın gider. Verim alamazsınız arkadaşlar. Onun için Allah kırdık da. Biraz iyi verem dedik. Merdiven getirmedim buna. Çünkü bir de bu kaldı arkadaşlar. Bak 30 santim. Tek kestik. Tamamdır arkadaşlar. Bu da tamamdır. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bak cevizimizi görüyorsunuz. Cevizler bunlar aşağıda. Bak bunları arkadaş çok şey. Bunları biraz yaymamız lazım. Bak görüyorsunuz, bak küçük ağaç. Bak nereden kesiyorum arkadaşlar. Bak 10-15 santim dibinden kesiyoruz arkadaşlar. Bak bunları ötekiler gibi değil. Bak 10 santim, 10 santim fazla kesmiyoruz bunları. Niye kesmiyoruz? Yayılsın biraz diyoruz. Kenarları arkadaşlar yayılsın. Bunlar küçük aşı daha. Küçük aşı da biraz yayılsın yani. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun işi burada bitmiştir. Bunun işlemi tamam. Bu sene bunda şu gözlerde olur. Şu gözlerde olur. Ötekilerde bu sene olmaz arkadaşlar. Daha taze bunlar.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde aradaki dallardan alacağız biraz. Bu şekilde fazla. Bu şekilde arkadaşlar yeter. Bunları ister aşağıdan alırsınız. Sert kesim yapmayalım arkadaşlar. Çok dipten kesmeyelim. Tekrar tekrar söyleyeyim size. Sert kesim yapmıyoruz. Şimdi merdivenimizi alalım gene bu tarafına. Sert kesim yapmıyoruz. Evet. Ne oldu? Burası tamam arkadaşlar. Cevizin arası budur. Şimdi arkadaşlar bunlar Chetner. Bak Chetner. Bunların içinde Feyenoord vardır. Şebin vardır ama bize Şebin gelmez arkadaşlar. Biz Feyenoord ekiyoruz. Biraz daha tanesi şey ama biraz daha geç. Onun için biz onları ekiyoruz. Bu şekilde gevşetiyoruz. Tamam. Geldik buraya. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bunlar. Evet. Bunlar. Evet, bunu da kestik. Bunları biraz içleri çok şey olmasın arkadaşlar. Biraz açıyoruz ki ileride çok sık güneş görsün yani. Dallar güneş görsün. Onun için güneş görmesi için biraz aralardan alıyoruz arkadaşlar. Mesela bak bunu burada. Sert kesim yok. Yumuşak kesim. Uca yakın. Uca uzak kesersek arkadaşlar burası da bitti şimdi. Şunu da alalım. Yok. Çıkmamış. Bunu dipten alalım arkadaşlar. Biraz bu sıklaşmaya başladı. Şunu şuradan alalım. Evet. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? Şurada içeride dalımız var. İçerideki dalımızı da Bak şunları. Bunu buradan alalım arkadaşlar. Çünkü bu aşağı yasılırsa bunları sert yapmıyoruz. Sert kesim yapmıyoruz arkadaşlar. Şimdi ortasını da aldık mı bu iş bitti arkadaşlar. Cevizimin arasını bitirdik. Evet arkadaşlar. Bunu buradan aldık. Bunu buradan aldık arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar bak geçen seneki gözlerden bu sene zeytin yapar. İlk senekinde yapmaz. İkinci sene onlar yapar arkadaşlar. Şimdi bu çok çılgın gittiği için bunu buradan alacağız arkadaşlar. Bu çok çılgın gitmesin. Biraz küçültelim. Ağaç artık yayılsın biraz. Biraz yayılsın. Çok uzak gitmesin. Bunu da aldık. Atalım. Bunu da buradan alabilirsek buradan alabileceğiz. Evet. Evet arkadaşlar. Bak geçen sene dibindeki göz, şimdi bu seneki buradaki göz. Bu da tamam arkadaşlar. Şimdi gelelim son şeyimize. Son şeklini gösterelim size. Şimdi burada uçta iki tane kaldı arkadaşlar. Bunu buradan kesiyoruz. Ceviz olmaz artık. Bak bu gözlerde ceviz olacağı için bak bunu buradan alıyoruz. Bunu buradan dipten alıyoruz. Bir tane cevizimiz şey kaldı. Onu da alalım. Ceviz işimizi bitirelim. Evet. Çok yukarı gitmesin. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Şimdilik ceviz işimiz bitmiştir arkadaşlar. Evet. Size de kolay gelsin. Hadi bol bereketli mahsuller arkadaşlar. Varsa yorumlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi yapılan işi gördünüz. İşte bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ceviz aşılarımızı görüyorsunuz. Budamalarını yaptık. Şubat'ın 20'si arkadaşlar. Bizim buralarda şu anda yapılır artık. Su yürümeye başladı çünkü şeylere. Evet. Aşılarımızı şöyle göstereyim ki herkes görsün. Yukarılara vermiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz. Sert kesim yapmıyoruz. Ne kadar sert kesim yaparsak o kadar daha çabuk ince fışkı çıkarır. O da bizim işimize gelmez arkadaşlar. Onlarda verim olmaz. Kesimlerimizi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben size karşıdan da biraz göstereyim. Evet. Ağaçlarımızı arkadaşlar hazırladık. Evet. Size iyi günler dileyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız biz de seviniriz. Size iyi günler dileyim. Hadi bir dahaki videoya da görüşmek üzere. Hoşça kalın.